Evet, şimdi ee, sizler düşünün. İlerleyen dakikalarda sizlerin de böyle sormak istediği bir şey olursa Şebnem Ferah'a iletelim. Sen çok güzel bir parça, çok teşekkür ederiz. Bu ilk albümden, kadın albümünden.
Hı hı.
Neden bu kadar bağırdın? Yani biz duyuyoruz zaten ya. Ama vallahi çok bağırıyorsun bazen. Bilmiyorum yani bunu daha yavaş da söyleyebilirsin. Bilmiyorum. Aa, ne bileyim, o içten gelen bir şey herhalde.
Aa.
Ha?
Ee,
Nereden geliyor? Tam olarak bize gösterebilir misin? Yani ge- geldiği yer. Çünkü bayağı bir geliyor ya geldiği vakit.
göstermemi istediğine emin misin?
Hayır, hayır, hayır tabii ki değil. Peki ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Geçen sene de bizim programımıza katılmıştın.
Evet.
O günden bugüne değişen bir şeyler var mı? Bir şeyler yaptın mı?
Değişen şeyler e, benim hala ilk albümüm. Yakında da ikinci albümümün e, kayıtlarına başlayacağım.
Hı, onları konuşalım. Ne zaman çıkıyor?
Hı hı. Hmm, sonbaharın başında çıkarmak çıkarmış olmak istiyorum.
Evet.
Ee, bu arada ilk albümle ilgili benim e, müziğe bakış açım oldukça uzun bir süreyi kapsadığı için
Değişti mi bu süre içerisinde müziğe bakış açın?
<laughs> müziğe bakış açım hiç değişmedi. Başka şeylere bakış açım de- <laughs> Yani böyle yirmi altı yaşındayım, yirmi altı senedir doğru bildiğim her şey aa <laughs> ifadesi yaşadım ama e, söyleyebilirim ki benim doğru bildiğim şeylerden yine de pek fazla yine insanlar ilk albümde beni neden dinlemeyi tercih ettilerse aynı sebepler sayesinde ikinci albümde de dinlesinler istiyorum.
Vallahi pişirdi değil mi bu camia adamı nasıl? Ne oldu? Neler değişti? Değil mi? İnanılmaz derecede. Evet ya. Taviz vermiyorum diyorsun. Öyle kalacağım diyorsun. Çok fazla zaten görünmüyorsun ortalıklarda. Hep
Ee, bunun sebepleri var. Yani
Ama çirkin değilsin o kadar. Neden şey yapmıyorsun? Yani yok, sebepleri var değil mi? Şaka söylüyorum. Hayır, vallahi çok da hoş sahiden de. Ee, saçların da çok güzel olmuş.
Mersi. Senin de.
Vallahi çok güzel olmuş saçların.
Teşekkür ederim.
Bu arabaların stop lambaları var. <laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, şaka. Vallahi ben ne diyeyim dedim saçına, bulamadım bir şey, bunu söyledim. Tamamen benim kötü espri yapmamla ilgili bir şey.
<laughs> Estağfurullah.
Aa vallahi çok yakışmış. Bu çok iddialı bir şey. Sen çok iddialı bir insansın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Yok aslında değilim de öyle oluyor işte. <laughs>
Ama öyle olmasan rock müziği de söyle. Rock müziği de iddialı bir müzik ya. Yani böyle biraz öyle olmak lazım herhalde rock müziği söylemek için de.
Ya ben bir şeyleri yaparken ben de bunu yapıyorum diye altını çizmeyi sevmiyorum. Ben yapıyorum, isteyen dinler, istemeyen de dinlemez.
Alan alır, almayan alır.
Evet, e, yani ben iddialı bir şey yapıyorum demek bana çok antipatik bir tutum gibi geliyor.
Hı hı.
E, ya da işte ben herkesin cesaret edemeyeceği şeylere cesaret ederim demek gibi geliyor.
Hı hı.
Yani antipatik geliyor. Onun için ben genelde içimden geleni yapıyorum. E, insanlar da bu albümü göz önünde bulunduracak olursak beğen, beğendiler.
Peki Şebnem Ferah'ı böyle çok sevip de devam dinleyen var mı aramızda? Yani böyle eleştiren var mı? Ya da ne bileyim çok iyi bulduğunuz yönleri ama şunu yapmasaydı dediğiniz bir şeyler var mı aramızda?
Var mı?
Yok mu? Evinizde var mı öyle birileri? Yani aramızda, yanınıza getirmediğiniz var mı öyle bir?
Saç boyası Ç B S mi acaba diye soran bir arkadaş var.
Diyorsa dosen.
Çıkartalım arkadaşı dışarıya. Şey yapma. Evet. Efendim? Dişler protez mi? Gerçekten de müzikle çok ilgili bir toplum. Bak iki soru aldık. İkisi de tamamen vücutla ilgili. Evet peki e, bir telefon var, onu alalım. Ondan sonra devam edelim. Adana'dan arayan bir dinleyicimiz vardı ama artık e, kendisi yok, biraz önce buradaydı. Peki ya ben geçen sene so- sormuştum gerçi ama e, bu rock felsefesi, Türkiye'deki özellikle rock felsefesi nedir? Tam oturdu mu yerine? E, Türkçe sözler rock müziğin üzerine gidiyor mu? Sen bu felsefeye ne kadar uygunsun? Böyle yaşadığın şeyleri mi sahiden de anlatıyorsun parçalarında?
Sonuncu sorudan başlayarak cevap verebilir miyim öğretmenim?
Tamam. Tabii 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 nasıl rahat istiyorsan.
Ben gerçekten yaşadığım şeyleri ya da yakınımda, çok yakınımda yaşandığını hissettiğim şeyleri yazmaya çalışıyorum. Ee, zaten kendi yazdığım ve bestelediğim şeyleri söylemeyi her zaman tercih ediyorum. Ee, bu insana başka bir bakış açısı sunuyor. Onun için bu çok hoşuma gidiyor benim. Yani başkasının bestelediği şeyi söylemeyi sevmiyorum ya da söz yazdığı şeyi. Ee, rock felsefesine gelince dünyada ya da Türkiye'de bir takım şeylerin nasıl içi boşaltılıyorsa bir takım şeylerin de içinin aşırı doldurulduğunu düşünüyorum ben. Onun için de e,
Hı. Peki Türkiye'de yapılan rock müziğine inanıyor musun?
inanıyorum tabii. Yani Türkiye'de yapılan rock müziği sadece tanıdığınız, bildiğiniz üç tane gruptan ibaret sanmayın.
Değil ama çok ötekiler de altta kaldı.
E, ya bu e, tırmalıyorlar ve yapamayacaklar değil.
Çocuklar yukarı çıkamıyor. Tırma tırmalıyorlar. Bir sürü insan var aslında.
Gerçekten aslında müzik doğal bir gelişim süreci gerektiriyor. Yani öyle senin kaşın güzel, güzel, yüzün güzel, hemen albüm yapalım değil.
Değil tabii, evet.
E, rock müzik yapmak, çalmak isteyenlerin hakikaten bir donanımı olması gerekiyor. Onun için de e, bu müziğe gerçekten gönül verenlerin ben bir şekilde mutlaka her müzisyenin hayalindeki gibi albümler yapacağına inanıyorum.
Hı hı.
Ama rock felsefesine inanıyor musun ya da sen neresinde hissediyorsun kendini dersen, ben bunun içinin fazla doldurulduğunu düşünüyorum. Yani insanlar,
Ya çünkü ben şunu çok net söyleyebilirim. Rock'ın felsefesine biraz karşı olmak yok mudur bir şeylere?
evet aynen öyledir.
Ama bizde böyle çok sevgi, çiçekler, böcekler, ulan hele dikine kanatları verevli kelebekler. Böyle çok böyle sevecen, her şey güzel, keyifli gidiyor. Biraz sistemin yanında gidiyor bizim rock felsefesi. Yani biraz fazla karşı gitmiyor. Adamları dinliyorsun mesela, sandalyeye bile karşı adamlar.
Şimdi
Yani böyle garip garip şeylere karşı çıkabiliyorlar.
ya eğer çok sabit politikası ve ekonomik koşulları olan bir ülkede olsaydık derdim ki e, evet rock müzik şunlara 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 karşı. Fakat her gün bir takım değerler değiştiği için Türkiye'deki rock müziği de neye karşı ya da neyin yeninde yanında diye değerlendirmek çok zor.
Müzik de değişiyor diyorsun.
E, ama kişisel olarak ben şunun altını çizmek istiyorum. E, başkalarının, ya sonuçta rock müziğin felsefesi dediğimiz şeyi de insanlar oluşturuyor. Bu insanların da hepsi birer birey. Benim için en kendime yakın hissettiğim yönü e, bireysel olması ve insanların kendi bireysel özgürlüklerini yansıtıyor olması. Bunun dışındaki her türlü yok bir şeylere karşı olmak ya da yok işte çiçek bilmem ne falan gibi şeylerin çok yanında değilim açıkçası.
Peki.
Peki telefonumuz var. Ee, öyle zannediyorum. Adana'dan bir telefonumuz var. Alo. Vardı yine biraz önce. Bu kız... Şimdi neyi alkışladınız? Vallahi merak ediyorum. Ne oldu şimdi? Telefonumuz var diyor. Telefondaki kız arkadaş gitmiş diyor. Var mı? Bir doya doya bir alkışlayın ya. Bir döktürün vallahi. Vallahi rahat alkışlayın. Vallahi. Evet. Şimdi ee, Şebnem'le bugüne kadar yapmadığı bir şey yapacağız. Ee, Şebnemciğim gitar çalıyorsun.
Hı.
Gitar parçaladın mı hiç bugüne kadar? Bu rockçıların böyle bir şeyi var. Gitar parçalıyorlar vallahi.
Yok, parçalamadım.
İstersen ufaktan bir cura parçalatalım önce sana. Rahat yani ha. Daha küçükten. Elektro saz çaldın mı hiç?
Çalmadım.
Vallahi.
Saz, saz hiç çalmadım hayatım.
Bir dene gözünü seveyim ya vallahi. Bir dene ya. Vallahi bir ne olacak merak ediyorum. Dene bir. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar ben hayatımda ilk kez saz elime alıyorum.
E güzelim ben de ilk defa ama bir şey olmuyor. Gördün mü?
E çal o zaman.
Hayret. He?
Çal.
Ben bilsem şuradakilerin ne olduğunu bana göre nota çok fazla orada. Az iki ton oldu. Sağ ol güzelim, teşekkür ederim. Yo valla güzel gidiyor ya. Ya valla bir, bir tane bir tane bir şey çal.
Yok çalmayayım çünkü bilmiyorum valla. Ama hiç saz çalmadım hayatımda, çok ayıp.
Ama güzelim yavaş yavaş öğreneceksin. Ben de hiç çalmadım. Bak biz de sana bakacağız, senden öğreneceğiz.
Saz parçalayabilir miyim ilk olarak?
Hayır hayır parçalama. Bak bir tane bir şey çal ne olur.
Ama bilmiyorum.
Vallahi.
Ya git Allah aşkına ya.
Efendim önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.